Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, limit ile dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar, limite başlarken bir takım açıklamalar yapmamız gerekiyor. Bunlardan e, isterseniz limitin e, ne olduğuna başlayarak devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, elimizde bir f fonksiyonu var. R'den nereye? Şurada farklıdır A alıyoruz arkadaşlar. R'den R'ye tanımlı tanımlı bir fonksiyon olsun. Sevgili arkadaşlar, herhangi bir x değişkeni aldığımızda şöyle x değişkeni A'ya soldan yaklaştığında soldan yaklaştığında soldan yaklaştığında yani arkadaşlar soldan yaklaşma işini şöyle düşünüyoruz. A'ya A'ya A'dan A'dan daha küçük daha küçük A'dan küçük değerlerle yaklaşıyorsak arkadaşlar, yani daha biraz matematiksel ifade edecek olursak x A'ya soldan yaklaşıyorsa arkadaşlar fx fonksiyonu da fx fonksiyonu da fx fonksiyonu da L bir dediğimiz, diyelim ki L bir gibi bir reel sayısına yaklaşıyorsa, reel sayısına yaklaşıyorsa sevgili arkadaşlar, fx'in biz buna şöyle diyoruz. Şuna şöyle diyoruz. Fx'in x eşittir a'daki a'daki soldan limiti soldan limiti e, denir. Soldan limiti denir. Peki matematiksel olarak şöyle gösteriyoruz. Limit x a'ya soldan yaklaşıyor fx. Bu da fx değeri de arkadaşlar L bir gibi bir noktaya ya da bir reel sayıya yaklaşıyorsa e, biz buna diyoruz ki e, x'in e, x'in e, x eşittir a noktasında soldan limiti vardır diyoruz. Şeklinde gösterilir. Peki bir de arkadaşlar sağdan yaklaşma işine bakıyoruz. Şöyle ki x değişkeni a'ya sağdan yaklaştığında, yani gençler a'ya a'dan biraz daha büyük, a'dan büyük değerlerle, şöyle büyük değerlerle ile büyük değerler ile, yani sevgili arkadaşlar x'e x noktası, x değişkeni a'ya sağdan yaklaşması demek, bu şekilde gösteriliyor. Fx fonksiyonu da fx fonksiyonu da diyelim ki L iki gibi bir reel sayıya, reel sayısına yaklaşıyorsa arkadaşlar, yaklaşıyorsa biz buna ne diyoruz sevgili gençler? Fx'in in x eşittir a'daki a'daki sağdan limiti limiti sağdan limiti de sağdan limiti şöyle diyelim, x eşittir a'daki sağdan limiti L iki'dir. L iki'dir. L iki'dir denir. Peki matematiksel olarak nasıl gösteriyor arkadaşlar? Limit x a'ya sağdan yaklaştığında fx fonksiyonu da L ikiye yaklaşıyorsa şeklinde gösterilir. Arkadaşlar, bir limitin olabilmesi için bu görmüş olduğumuz sağdan limit soldan limite eşit olması gerekiyor. Peki soldan limit arkadaşlar, soldan limit sağdan limite eşit ise fonksiyonun fonksiyonun sevgili arkadaşlar, fonksiyonun o noktadaki o noktadaki o noktadaki limiti vardır. Limiti vardır. Evet. Peki farklı ise farklı ise arkadaşlar, fonksiyonun o noktada o noktada limiti yoktur. Limiti yoktur. Yani hocam şunu mu demek istiyorsun? Yani arkadaşlar, limit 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 x'e soldan yaklaşıyor fx eşittir. Limit x'e sağdan yaklaşıyor fx. Bunlar ikisi de L iki gibi bir değere sahip ise limit x'e sağdan ve soldan limitleri eşit olduğunda x a'ya fx e, fonksiyonunda yaklaştığında bu L iki gibi bir değere eşittir sevgili arkadaşlar. Peki az önce hocam dedin ki sağdan limit soldan limite eşit değilse limit yoktur. Yani şu arkadaşlar, limit x a'ya sağda, soldan yaklaşıyor fx eşittir. Limit x a'ya soldan yaklaşıyor fakat bunun eşitliği olmadığı gözleniyor ise Sevgili arkadaşlar, burada burada limit x A noktasında A'ya giderken fx'te limit yoktur arkadaşlar. Yoktur. Evet arkadaşlar, aşağıdaki grafikleri verilen fonksiyonun x eşittir a noktasındaki limitlerini inceleyelim. Şimdi grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar fonksiyonlarımız nedir? Ee, kesikli, yani parçalı. Peki şimdi sağdan ve soldan A'ya, sağdan ve soldan yaklaşıma bakacağız. Peki haydi yaklaşalım. Nereden yaklaşalım hocam? Limit x'e soldan yaklaşsın fx. Arkadaşlar fx e, x doğrusu üzerinde A'ya soldan yaklaştığımız zaman, bakın soldan yaklaştığımız zaman şöyle nedir arkadaşlar? Bizim fonksiyonumuz e, ha, grafiği şurada şu K noktası dediğimiz y üzerindeki e, K noktasından gelmektedir. O halde x'e soldan yaklaştığımızda arkadaşlar bu değer K oluyor. Peki hocam şimdi e, limit x'e sağdan yaklaştığımız zaman, bakın arkadaşlar sağdan yaklaşıyoruz. Sağdan yaklaştığımız zaman yukarıdaki şu grafiğe denk gelmekte ve bu grafikte fx grafiğinde kapalı noktada m'e eşit olmaktadır. O halde burada ikisinin de değerleri birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar limit x a'ya soldan yaklaştırdım fx eşit değildir. Gördüğünüz gibi limit x'e sağdan yaklaştırdım fx olduğundan olduğundan ne yoktur arkadaşlar? Limiti yoktur. Evet arkadaşlar, bu örneğimize bakıyoruz. Şimdi bu grafikte yine limit var mı diye bakalım. Arkadaşlar o halde şöyle diyelim. Limit limit X'e soldan yaklaştığında fx, bakın x'e soldan yaklaştırıyoruz. Fx fonksiyonu bakıyoruz arkadaşlar nedir? A noktasını K'ya götürüyor. Peki limit x'e sağdan yaklaştığında fx, buna bakalım arkadaşlar. Evet. Baktığınız zaman baktığınız zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Fx fonksiyonunda x'e sağdan yaklaştığımızda bizi yine k'ya götürüyor. Peki burada k eşittir k eşitliğinden limit sağdan ve soldan arkadaşlar değerleri birbirine eşit olduğundan burada limiti vardır ve bu da k'dır gençler. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Evet arkadaşlar, limit bakın yine aynı mantık ile limit x a'ya soldan yaklaştığında fx eşittir k. Limit x a'ya sağdan yaklaştığında fx yine k'ya eşit oldu. Bu durumda bu durumda sevgili arkadaşlar limit x a'ya yaklaştığında fx fonksiyonu üzerinde bizi k olur sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki örneğe bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu örneğe bakıyoruz. Şimdi yine aynen sağdan ve soldan limitlerine bakıp limitlerin değerlerinin birbirine eşit olup olmadıklarını inceleyelim. Şimdi arkadaşlar limit x'e x a'ya e, sağ soldan yaklaşsın. Fx fonksiyonu olsun arkadaşlar. Bakalım A noktasına soldan yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakın yaklaştıkça değerler ne yapıyor? Yukarıya doğru, yani artı tarafa e, sürekli artış gösteriyor. Artı sonsuz. Yani sonsuza doğru, artı sonsuza doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Artı sonsuza gidiyor. Peki hocam limit sağdan değil sağdan yaklaşın. Limit x'e sağdan yaklaştığınız zaman fx eşittir. Bakalım arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, A noktasına Soldan yaklaştığımız zaman şöyle bakın, pardon, sağdan yaklaştığımız zaman bakıyoruz. Gördüğünüz gibi değerler gittikçe küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor ta ki nereye kadar? Eksi sonsuza olmakta. Gördüğünüz gibi burada da bir limit söz konusu değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu soruya bakalım. Şimdi burada bu soruda limitin x a'ya soldan yaklaş fx bakıyoruz. Arkadaşlar yaklaştıkça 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 nereye gidiyor? Artı sonsuza doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Artı sonsuza gidiyor. Peki limit x'e sağdan yaklaştığı zaman bakıyoruz arkadaşlar. Sağdan yaklaşıyoruz. Sağdan yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yapıyor gençler? Bu da bu da artı sonsuza doğru gidiyor gördüğünüz gibi. O halde arkadaşlar diyoruz ki bu durumda bu durumda limit x a'ya yaklaşırken fx fonksiyonu altında nedir? Artı sonsuza doğru gitmektedir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu örneğe bakalım. Şimdi burada limit x'e soldan yaklaştığında fx bakalım artı sonsuz mu eksi sonsuz mu? Bakıyoruz arkadaşlar. X'e x eşittir a noktasında ne yapıyoruz? Ee, yaklaşıyoruz. Arkadaşlar yaklaşıyoruz. Bakın yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi nereye gidiyor? Eksi sonsuza gitmekte. Limit x'e soldan yaklaştığımızda eksi sonsuz. Peki sağdan yaklaştığımız zaman bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Burası da eksi sonsuza doğru gidiyor. O halde sevgili arkadaşlar bu durumda bu durumda diyoruz ki limit x a'ya soldan yaklaşıp sağdan yaklaşma durumları eşit olduğu için bu durumda eksi sonsuz oluyor değerli gençler. Evet arkadaşlar.
Dersimizin sonuna geldik. Sizinle limit kavramı ve limitte önemli hususlardan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.